Özellikle Suriye'de yaşananlar ve Suriye'deki vahşet, özellikle işkenceyle ölümlerin basına, kamuoyuna düşmesinden sonra bir kere daha çok yüksek bir şekilde dikkatleri Suriye üzerine çevirdi ve bu gelişmelerin hemen Cenevre iki toplantıları öncesi kamuoyuna düşmüş olması ve gündeme gelmiş olması da tabii Cenevre'deki görüşmeleri de daha da önemli bir hale getirdi ve beklentiler de yükseldi işin doğrusu. Suriye ile müdahale noktasında ve Esad'ın gönderilmesi ya da Esad'sız yeni bir yönetim oluşturulması noktasındaki beklentiler de yükseltti. on bir bin kişinin, ki bunun doğru olduğu, gerçek olduğu artık bütün kamuoyu tarafından ve dünya tarafından da kabul edilmiş vaziyette, işkenceyle öldürülmesine eğer hala Batı sessiz kalıyorsa, dünya sessiz kalıyorsa, tabii ki bu arada işte bütün bu Suriye'deki gelişmelerinde her ülkenin kendi çıkarı noktasında baktığının bir göstergesi.
Birliğe geçeceği iddiaları dolaşıyor ama.
Hepsi geçecek. <laughs> Yani şimdi biz e, tabii ki e, toplumun her kesimiyle görüşüyoruz. O arkadaşlarımızla da görüşüyoruz. E, Türkiye'de özellikle yerel seçimlerden sonra, tabii yerel seçimlerdeki sonuca göre e, Türkiye çok büyük bir ihtimalle bir erken genel seçim yaşayacak. Yani bu görüntü var şu anda. Gidişat bu şekilde devam ederse. E, tabii ona yönelik pek çok çevrenin bir takım hazırlıkları, bir takım girişmeleri var. Ankara tabii bu anlamda çok hareketli başkent. Ankara kulislerinde bütün bunlar konuşuluyor. Ee, bizim de görüştüklerimiz, e, konuştuklarımız var. E, bu anlamda biz e, tabii ki e, bu AK Parti'den istifa eden e, ya da işte Milliyetçi Hareket Partisi'nden istifa eden e, arkadaşlarla birlikte görüşüyoruz. Ve e, hepsini de Büyük Birlik Partisi'nde görmek isteriz. İşin doğrusu bu. E, önümüzdeki e, günlerde e, bazı gelişmeler yaşanabilir. Tabii ben e, kesinleşmeden hiçbir e, konuyu basında paylaşmam doğru olmaz diye düşünüyorum.
Bakabilir miyiz böyle?
Evet.
Bir de bu tarafa bakalım. Sayın Genel Başkanım buradayız.
Hayırlı mübarek olsun.